Yangınların başladığı ilk günden biz eşimle köyleri dolaşmaya başladık. Burada köylülerin bizden bir tek istekleri oldu. Bizim şalvar, kadınlar söyleyemiyoruz ama bizim iç çamaşırı ihtiyacımız var, çorap yazma ihtiyacımız var dediler. Bunun üzerine ben bir arayışa girdim. Bunu devlet kurumlarından tamamını beklemek olmayacaktı. Biz kadınların bir şeyler yapması gerekiyordu. Sosyal medya hesaplarından duyurdum. Herkesten destek istedim. Biz hanımlar bunu yapabiliriz. Tamamen hanımların organize ettiği benim bir hayalimdi, gerçek oldu. Şimdi çığ gibi büyüdü. Tüm sosyal medya hesaplarından duyuruldu. Bize kumaş desteği geliyor her taraftan. Ee, sabah sekiz buçukta üretime başladık. Atölyemizi kurduk okulda. Kesim odası, dikim odaları yaptık. otuz tane gönüllü bayanız şu an dikişe başladık. on beş tane makinamız var. Makina almaya devam ediyoruz. Evlerden makinaları toparlıyoruz. Hedefimiz burada Manavgat'ın tüm şalvar ihtiyacını karşılamak, içine iç çamaşırların, çoraplarını ekleyerek bir nebze olsun kadınlarımızın ihtiyacını gidermek. Tüm kadınları burada toplamamız gayet zor oldu. İşinden izin alıp burada çalışmaya gelen hanımlar oldu. Engelli çocuğunu alıp sabahtan bu yana yanımızda oturuyor. Oje sürerek ablalar oyalıyor o çocukları. Anneler çalışıyor. Ben çocuklarımı evde bıraktım, geldim. Ee, muhtarımız bize yemek getirdi sağ olsun. Ee, bütün işimizi gücümüzü bıraktık. Manavgat'ımıza bir nebze olsun destek vermek için çabalıyoruz. Bugün bize e, on top civarında kumaş geldi. E, yüzün üzerine çıktık. yüz on yüz yirmi sayısına ulaştık. Bugün tamamını kestik. Dikişleri devam ediyor. Az miktarda kaldı. Bitiremediklerimizi de evlerimize götürüp dikip sabah tekrar getireceğiz. sekiz buçukta burada bekliyoruz herkesi.
Kızımla birlikte e, Nilüfer Hoca'nın düzenlediği yardım kampanyasına katıldık. Ben Manavgat'tan geliyorum. Eli dikiş tutan, evinde makinesi olan, iğneyi tutabilen herkese, her canlıya ihtiyacımız var. Lütfen herkes bize destek olsun.
Üç tane şey var. Makineler yok.
Efendim?